Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün
Kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltı değil bu lan. Öğle yemeği. <laughs> Ta kahvaltı yapmayınca arkadaşlar kahvaltı yapmıyoruz kaç aydır.
Sormayın acımızdan ölüyoruz.
Durmayın acımızdan ölüyoruz. <laughs>
Hayatınızda böyle pilav yediniz mi?
Gel al arkadaşlar. Öğle yemeğimiz.
Bir bakın Allah aşkına.
O ne lan? Tavuğun yarısı nerede abi?
Allah.
Bir tavuk aldık abi yarısı nerede?
Allah Allah. Oğlum adam bir tarafa pirinç yapmış, bir tarafa ta- şey yapmış, bulgur.
Ne sen neden biliyorsun? Sen, sırf seni şey yapmamak için adam görüyorsun he.
Ben karıya bazen diyorum ki akşam ben diyorum kabak tatlı olsa yesek diyorum.
Sen şey nerede abi bunun tavuğun yarısı nerede?
Tavuk mu? Tavuğun yarısını itine ayırdık.
Vallahi şeye mi çıktı?
Hepsini biz nasıl yiyoruz?
Yarısı.
Koftaya çıktı. Bunun ne olduğunu anlayamazlar ki.
Anam evet. Orada anlayamaz ki abi.
Anlayamazlar hanım.
Ekmeklerimizi de ısıtıyoruz sobamızın üstünde.
Eh. Diyorum ki hani senden de ben yapmam mı? Sen pirinçtin. Hanıma ben diyorum kabak tatlısı yapsa yesek ertesi gün yapıyor. Ha ben ağzım durmuyor ki.
Hani abi ekmek almadınız mı abi?
Selamünaleyküm. Ben ekmek
Aleykümselam.
Eh.
ekmek bilmiyorum abi ne ekmeği?
Oğlum ekmek almadınız mı?
Selamünaleyküm.
Yok.
Lan ne ekmek oğlum biz baş, parçadan geliyor ya ekmek.
Ha, ha.
Bakkala uğrayamadın mı?
La bu kardeşim amcım abi.
Nereden bakalım? Ya, al.
Ekmeği ne yapacaksın abi?
Gel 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 gel. Gel kaç bu.
Bu kaşıklığı bu kadar lan.
Kaç çabuk
Al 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 al.
Nasıl ekmeğini? Yemeyin abi ben ekmeğimi
Bu kadar ne kaşık abi?
Al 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 al.
aldım. Bunu alayım şöyle.
O onun o onun. Kimin var başka tamam.
Ne diyecektim?
Aç köpek gel.
Hani pul biber nerede lan?
Aha burada.
Adam olsun.
Vereyim mi?
He, la bu pul bibersiz yenir mi lan?
Ee, ee, güzel, güzel.
Ha, Yenir yenir.
Allah aşkına.
He, sen nereden biliyorsun?
Tahmin et.
Hiç hayatımda böyle pilav yedim Allah aşkına bak hele.
Bana ne dedi bu? Aç köpek mi dedi?
E hani pirinç pilavı yapıyordu?
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum bir bak.
Adam bir tarafa pirinç yapmış, bir tarafa bulgur yapmış.
Hiç senin hanımın böyle bir şey yaptı mı?
Evde karın yapmaz.
He?
Ana.
Ana!
Ha.
Böyle bir şey hiç gördün mü hayatında? Allah aşkına.
Ne diyecektim?
Ekmek al geri. Ekmek ekmek de ayran almaz.
Allah Allah.
Bu da millete para gösterir.
Alır oğlum adam bankadan geliyor doğru söylüyor.
Aç köpek mi dedi?
Bu tarihi geçmiş tavuklardan mı?
Aç köpeksin yemediğin parayı ne yapacaksın oğlum sen ya?
Oğlum biz para artık bak.
He?
Hobi olsun diyeceğim ben.
Yemediğin parayı ne yapacaksın?
Hobi, hobi olsun diyeceğim ben.
Ben sana acıyorum valla bak yemiyorsun ya.
Ho, hobi.
Yemediğin parayı ne yapacağım ben bilmiyorum.
Ekmek Hobi olsun cebimde taşıyor hobi olsun.
Bu tarihi geçmiş tavuklardan mı lan?
Salak.
Yok.
He sen nereden biliyorsun?
Yok. Köprü altına düşmüş kaldık valla.
Bu
Hobi, hobi olsun da cebimde taşıyor hobi hobi. Salak. <laughs> He? Sabah abisin de öğlen yanında oluyor. Siktimin kaçları.
Nasıl nasıl bir nasıl bir aç bu la?
Hı hı.
Parası var cebinde karnı aç anasını.
İbo. Bu pilavda bir anormallik var İbo.
Ne var ya?
Evet.
Bu eline sağlık.
Ya git Allah aşkına.
Tavuğu kim aldı? Bana sen mi aldın bana sen?
Yok, Yakup aldı.
Şurada geziyormuştu.
Vallahi de.
Eyvallah.
Faruk abi.
Şuradan geliyormuş koparttık kaçıyor. Önüne geçtik. Gel bakayım buraya.
Kaç mı dediniz?
Dün söyledi yok bak. Yakup dedi ki ben alacağım abi dedi. İyi al dedi.
Dün makarna yiyecektik de.
Ama onun özelliği şu oldu.
Ben ekmek de bile yedim ya.
Ben pirinç diyeceğim abi dedi. Lan bu işin kolayı var.
Git de bugün benimkini yemeğini yek.
Ha.
Ekmek de ayran al dedim ya. Bu diyor ki almasın ay, yoğurt var dedi. Ya abi zaten almayacak dur dedim söyleyeyim dedim.
Bak oğlum bak.
Zaten almayacağım.
Yemek yemek yemeye çağırmış bak gördün mü?
Kalp işareti atmış kim o?
Reklamı dur. Ara reklamdır.
O ekmeği sobanın üstüne unutmadın değil mi Yakup? Abi o yanar la.
Yanmaz yanmaz.
Salak. Bize ekmek bedava, bedava, para bedava, salak sen gibi. <laughs> Allah Allah.
Yenge duyuyorsun değil mi?
Duyuyor duyuyor. Oğlum.
Reklamlardan sonra devam edecek.
Evet.
Sabah da, sabah da kardeşi denk geldi ya.
Geleceğim ben şimdi.
Aç.
Sabah.
Alo. Efendim. Muharrem abi ben seni beş dakika sonra arayayım mı?
Evet.
Abi.
Yemek yiyor abi yalan söylüyor ismisi yok.
Oğlum boş adam ya.
Boş adam.
Canı sıkılmadım.
Yemek gidiyor abi.
Hakikaten çok yapmışım ya.
Dökme oğlum. Aç köpek dökme. Tuz nerede lan?
Bana bak işkembeye götürdük abi. Faruk Usta işkembe yedi.
Ayda yılda bir tane işkembe yemiş. Onu da fotoğraflamış. Bana gösteriyor.
Çok yavşak ya. Bu tarafa hiç sallamıyor baba. Hep şu taraftan çalışıyorum bak.
Oğlum pirinç kilo yapıyor yerim ben de.
Ya bırak Allah'ı seven. Bir haftalık pirinci millete yediriyor.
Yemin et.
Görmüyor musun? Soğuk.
Evet, çok güzel çok.
La oğlum var ya yemin ediyorum anlasanız hala abi, inan anlamıyorsunuz var ya. Yani kıyını kucu yakalasanız ben diyeceğim hakikaten kıyını kucu yakalıyor. Anlayacağım bak Faruk'a biz burada mangal yaktık ben şaşırdım. İbo dedi sen de bunu odundan yakmışsın dedi. Ulan dedim bunların hiçbiri bilmiyor bunu nasıl anladı?
Faruk akşam mangal yiyor.
Adam odunla mangal yaktığımızı anladı.
Ya.
Bilmediğiniz buradan belli sizin. Kömüldünüz yediniz.
Adam adam içiyor ya.
Ha en sonunu yok.
Hocam adam biliyor bir işi. Sen gibi aç köpek.
Bak en sonunda mangal kömürle yaktım ama ilk yaktım odunlandı.
Ne, ne yediğini bilmiyor.
Tamam mı?
Adam her gün tekrarlıyor oğlum bizim yapmıyor mu?
Bak bakıyorsun onda mangal kömürü var doğru. Ama ilk yaktım man- normal odunlandı. Onu bir parti yaptık.
Faruk Usta sabah 5'te dükkanda akşam 10'da çıkıyor dükkanda.
Adam çaktı mangalı. Siz beğenmiyorsun yok diyorsun sana. Anlamıyorsun oğlum işte. Anlamıyorsun bunu kabul et ya.
Hasta mısın sen lan? Üşüyor mu?
Yok dayı la da bir düzelemedim ki.
Daha diyor ki bura şöyle bura böyle bir haftalıkmış. Hiç bir haftalık bir iş böyle durur mu oğlum ya? Sapık mısın sen ya? Yok daha neler yok. He. Cevap yok.
Adam bir kelime etti abi. Adamın anasını ağlattı. <laughs> Dediğine demediğine pişman etti.
Bana mı diyor?
He.
Bana mı diyor?
Hiç
Haberi de yok.
Ya ben, hiç- ben farkında bile değilim.
umurumda bile değil. Hiç umurumda bile değil.
Bana mı diyor?
Nasıl öyle abi?
Söylüyor Ali abi.
Tamam.
Şimdi dinleyi böyle.
Altılı masa evet arkadaşlar altılı masa tavuk. Tavuk pilav bulgur yiyor.
Geldiysen tık tık 3 6 sefer vur masaya.
Eğer altılı masaya geldiyse
Altılı masalı ekibi yok burada.
6 sefer.
Tıkla.
Onların götüne çapıtı bağıracak millet.
Bakacağız kim kimin götüne çabuk bağlayacak. Her zaman hepimiz göreceğiz. Yunan askerine Yunan askerini gördün değil mi?
La koca bir tavuktan kalan hakikat bu kadar et mi la?
He?
Ne yaptım ya?
Allah'ını seversen hakikaten de koca tavuktan kalan bu mu?
Abi yarısını dolaba koymuş yarın yapacağız.
He.
Türk botlarına saldırmışlar.
Ya yarın hatta sizden önce yedim.
Ne zaman?
Ya bu var ya çok hakikat çok tehlikeli la.
Haberin yok ki. Savaş çıkacak haberin yok.
Vallahi çok tehlikeli ya bu. Adam buradan ta Şinasi'ye yemek ayırıyor la. Vay anasını ya.
Kılıç, Kılıçdaroğlu gelirse savaş çıkmaz. Götün götün gideriz.
Ama bir şey söyleyeyim mi bu?
Hı.
Pilav tavuktan lezzetli olmuş ha.
Oğlum ne alaka? Onun suyuyla yaptık.
Demin iyi değil diyordun.
İşte lezzetli olmuş.
Bulgur iyi.
Alo.
Bak bu...
Bulguru nereden aldıysan bilmiyorum. Dolapta kalan bulgur attım.
Hamit, Hamit.
Hı?
Ben bilmiyorum.
Ziraat Bankası, Ziraat Bankası'nın tam karşısında Hamit Usta, Hamit, Hamit. Ha ha solda hemen hemen Ziraat Bankası'yla karşı karşıya.
Pirinci istiyordun hiç pirinci yemiyor.
Ee.
Ben yedim valla.
Neresini yedin oğlum? Aa yediğin şurası. Ama en çok Murat yedi birinci.
Pirinç soğuk la pirinç bugün bugünün pirinci değil bu ya.
Neyse dolaba mı koydun pirinci? Ne yaptın abi pişirdikten sonra?
Lan kalk oğlum daha tava yukarıda oğlum manyak mısın?
Vallahi bugünün pirinci değil bu la.
Vallahi diyor tam diyor oğlum yerimde lan sapı.
Pişirdikten sonra dolaba mı koydun diyorum ya.
Manyak mısın? Oğlum dinlendi ya.
Efendim Eray.
Ne değil buz gibi oldu.
Ee.
La yok.
Ha.
Hı. Yemin ederim anlamıyorum ya.
Onların borcu var mı oraya? Ne alıyor senden ya?
Benim anlamadım. Pirinç yağa benziyor, bulgur kupkuru.
Tamam yaz yapacak bir şey getir o. Hadi görüşürüz.
Kesene bereket. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bu yaptı.
Eline sağlık.
Bugün bundan yedik adam.
Evet, pahalı pahalı.
Hiç, hiç inanmam ona.
Aha.
Hiç inanmam.
Aç köpeğe tavuk mu yedireceğim ben?
Yalnız tarihine baktık. Tavuğun tarihi geçmişti. Ya şeye attıklarından.
Kesin e- e- ev- evdeki yengenin haberi olmadı.
Bilmiyorum artık.
Dolaptaki tavuğu çalmışım diyor.
Hani tarihe geçenleri atıyor ya bim bim atıyor ya şöyle. Ya onlardan.
Ha. Dolaptaki tavuğu mu getirin öyle çaldığın yere?
Ee.
Hı?
Ee.
Evet pirinç yağı doğru söylüyor ha. Pirince şey koydum ya.
Pirinci çok yağlamışsın.
Pirince zeytinyağı koydum.
Hakikat pirinci yeni mi yaptın sen?
Yeni yeni.
Oğlum vallahi anlamıyorsunuz oğlum ya. Bu yaşa geldim 56 yaşına geldim diyorum. İnan bugün mü yarın mı
İbo götün yanmasın.
La buz gibi oğlum böyle pirinç mi olur la?
bil- bilmiyorum.
Yok lan sıcak lan.
Nasıl niye geldin?
Anlamıyorum ya. Anlam. Isınan pirinç, bak ısınan pirinç böyle olmaz.
Allah Allah. Isınma değil.
Ee, ne alaka?
Buz, pirinç buz gibi diyoruz.
Bak Allah aşkına.
Sıcak abi.
Allah Allah.
Ee, bak Allah Allah diyor ya.
Pirinç böyle canlı durmaz abi.
Bana bana demek ki soğuk tarafı geldi.
Abi bu... Yok abi bu başka yerde bir şeyler yemiş. Bu
Yani
Bak burada yemek
çok ya.
ne bileyim ya.
yaptığımızda herkes yorum yapıyor. Herkesin anlıyorum ben biliyor musun? Kimin ne bildiğini anlıyorum ki bir şey bilmediğini.
Ben, ben demin deminden beri pirinç aldım.
Ben yorum yapmıyorum İbo. Saplayıp geçiyorum ben İbo.
Ya seninki başka.
Ben pirinç aldım.
Hayır. Sana bir şey dediğim yok.
Hmm.
Tutturun ama bak adam bak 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 kıvırdı gidiyor.
Ya tamam tamam. Hayır ondan değil. Bana so- buz gibi geldi. Soğuk tarafı.
Ha?
Soğuk he bana da geldi.
Dedim ya Allah Allah bu
Hayır sonra da onu söyle bu pirinç bu kadar
Sen pirinç yemiyor musun Faruk?
Sen şu pirinci yarın ısıt bak.
canlı durmaz abi ya.
Bugün kal ısıt bak.
biliyorum kıtır kıtır olur.
Bunu, bunu böyle göremezsin.
Oğlum sen kartı bir gördün aç yoladın ha lan.
Bana buz gibi gelince.
Benim çocukluğumdan geliyor bu onunla alakası yok ya.
Vallahi de.
Tabi annem hastaydı benim. Tabi ben 10 yaşından belli mutfakta çamaşır makinesinde ben çok çamaşır yıkadım.
Yemek yapıyor.
Abi böyle bulgurlu pirinçli tavuk kim yapar ya?
Lan Tokacı'dan çamaşır yıkadım ben oğlum.
Şuna bir bak.
Tokat'ta, Tokaç'ta çamaşır.
Şu hizmete bir bak ya.
Yenge bir bak bak şuna bak. Bu bu
Bizim
Ha?
bu tut
zamanımızda, bizim zamanımızda abi çamaşır makinesi yok.
Yoktu işte annem hastaydı mecbur yapıyordum.
Sanki sen yıkadın çamaşırı yavşak. Bizim zamanında çamaşırı sen yıkadın he.
Biz çekiç gibi e, şeyde apartmanda büyümedik abi.
Ya iyi de sen şimdi bunlar nasıl olacak abi? Sabah biri akşam biri nasıl oluyor bu iş?
Aç köpek bunları ben doğrayayım hepsini.
Bardak yok mu oğlum?
Allah Allah.
Sabah diyor kardeşi diyor, öğlenleyin diyor
Dur çalayım bir tane abi.
Ne?
kardeşi diyor.
He.
Bardak yok mu? Çay yaptım bardak yok.
Ta oraya kadar gelmiş arkamıza lan. Bizi nasıl gördün masadan geldi yavşak lan.
Vallahi iyi bekledim maşallah.
Başka masadan nasıl geldi? Ta öbür masadan geldi.
Tam bir fırıldak. Vallahi billahi. Ardından bunu ikiye katlar fırıldaktı.
Ama esnaf adam. Ne diyor ben diyor işime geldiği gibi yaparım diyor.
Saplamacı benim kafadan. Ben bilek gelsem ona biliyorum ama.
Soruyor bu ne tarafa doğru diyor. Ne taraf işime gelirse diyor.
Ben saplar geçerim diyor.
Ben diyor hiç diyor ben polemiğe girmem diyor. O tarafta olsa o taraf ne taraf işime gelirse diyor. Adam doğru söylüyor.
Kesinize ve elini sağlık. Ama bunu, bunu çöpten buldun lan.
Ha.
Yani eve götür lan.
He?
Arabalar döşemezi yok.
Ay.
O zaman bir beyaz araba gözüküyor. Ne gelmiş?
Flans.
Bunun kadar bir kro, kro bir adam görmedim arkadaşlar şuna bak.
Sen ne yapıyorsun parayı oğlum?
Ne?
Nereden geliyor?
Şöyle bir dön bir dön.
Para bende.
Öyle bir dön bir dön.
ne oğlum ne istiyorsun?
Öyle. Bunun kadar krosunu görmedim arkadaşlar. Yani parası olup da yiyemeyen
Lan oğlum
Bu kadar para cepte gezer mi lan?
tek insan.
şuna bak lan.
Allah billahi.
Şuna bak. Al sen bir döveyim gel lan.
Bak benim rahmetli dedem ne derdi biliyor musun?
Biliyordur ama şuna bak şuna. Şuna.
Parayı derdi kalbinizde taşımayın derdi. Cebinizde taşıyın. Sen cebinde taşıyorsun yine kölesi oluyor ben anlamadım ya.
He? Oğlum biz biz
Yediğin de yok ama <laughs> ben anlamadım ya.
Yedik oğlum sen yavşak.
E, Doğru söylüyor.
Yedik yedik.
Yedi ya lan. Şuraya saç da yiyek ya.
Çay var mı çay?
Bardak yok kardeş. Bardak getir şu çekicinin dükkanında.
Ha.
Şeycinin dükkanından bardak getir.
Ha.
Ah.
Karşıda Efe Otomotiv var.
Bu eline sağlık kardeş.
Afiyet olsun. Tamam. Yarın, yarın ne günü? Cuma.
Neyse.
Yarın Şinas abim var.
Senin paranı dövüyorum adam olmuyor. Bardağına dövüyorum adam olmuyor. Ne yani?
Vallahi acıyorum ya. Çok üzülüyorum ya.
Ne olacak bu para? Bu kadar para böyle ne olacak?
Ne olacak? Geçen ölüyordu.
Yok canım.
Bebesi ne diyordu?
Ne diyor?
Baba! Baba! Baba!
Oğlum bizim ölümümüz var para salak.
Salak. Ben bebeğe dedim ki oğlum boğazınız kaydı biraz da sen yüklen.
Bir şeyler kalırdı.
Nasıl olsa yemiyormuş. Sağa kalacak ama. <laughs> Oğlum o abi diyor ya. La manyak. O öyle nefes alamıyor dedin biraz daha çökecektim ümüğüne dedim.
Kalan yeter ya.
Oğlum öleceksin yemi ye ye paranı ye.
Ya oğlum biz yeriz zamanla ama iyi aç köpek.
Paranı ye oğlum.
Paran gidiyor bardak yok. Nasıl oluyor iş?
Oğuz abi.
Adam şeye gidiyor oğlum.
Şöyle sahibi kaç para?
Ben de sana verecek zannettim.
250.
400.
Borç almıştır da onu veriyor amına koyayım.
500.
Kaç gün önce borç aldın?
Yo. Soban borç kalmış.
Tamam ver, tamam bize de ver o zaman.
Bereket versin.
Bereket.
Faruk'a ver, İbo abiye ver.
Ha sen de şunu harçlık et yanına aç köpek.
Ver.
Aklı yakar.
Şanzımancıya vereceğim lan yavşak şanzıman.
O paranın içinde ayrı para var.
Şerefsiz bir yakalasam sobaya atacağım.
Şu ne şu?
Yok mu oğlum yapma
Şu ayrı ayrı.
Vallahi bak.
oğlum yazık ya.
Bir, bir yakalasam bak şuradaki millet şahit bir yakalarsam sobaya atmazsam kahpe evladıyım.
Ş- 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 şanzımancıya vereceğim. Şanzımancıya vereceğim oğlum.
Bir yakalarsam o parayı gösterirken Aha bak bunlar da şahit olsun bu kadar da adam da şahit olsun.
Al bir yerden mi yakalarsın Hikmet amca?
Sen o parayı gösterirken bana şöyle vururken veyahut da şey yaparken bir yakalarsam bak vallahi dedim bak şu kadar adam da şahit sobaya atacağım.
Gel gel gel.
Ondan sonra demedi demeyin arkadaşlar.
Oğlum gel.
Dedim ben.
Elinden kaçırın parayı.
<laughs> Vallahi bak. Ondan sonra sobanın içine girer ulan eliyle sobanın elini tarar lan.
Alsana.
Efendim Selahattin abi.
Çok dingecik ya.
Merhaba abi merhaba.
Merhaba abi. <laughs> abim benim canım abim. Aha ne oldu lan?
Heh. Onu bir ara uğraşma sıfırlarız abi abi ondan sonra.
Abi bardak yok vallahi.
Yok yok abi gelsin sıfırlarız.
Abi.
Olur olur gönder abi gelsin.
Tamam gel bak ya.
Biraz daha yapaydın ya Tyson'a da kalaydın.
Hadi görüşürüz. Hadi sırasını görüşürüz.
Kaç lira mı?
Hadi sağ ol. Oğlum arabanın mekatronunu yaptırdım. Şanzımancı şanzımancı vereceğim para. Adam nakit verdi parayı ya.
Niye 50-50 yaptın çok gözüksün diye kesin adama pazarlık
Adam nereye getirdi lan dingil beni konuşturma yavşak ben Allah Allah.
50-50 yaptırmış ki herhalde adam da kesecek.
İban atayım dedim. Adam nakit para verdi. Dedim oğlum nakit verdi parayı. O zaman geleyim alayım abi de. Şanzımancıya vereceğim 17 bin lira.
17 bin lira.
Kesmedin mi?
17 bin lira. Mekatronun parası.
Abo paraya, paraya bak lan.
Kesik atmadın mı?
Ha?
Kesik atmadın mı?
Ne kesik atayım oğlum? Biz senin götlük müyüz?
Murat yapmaz o. Bu yapmaz o.
Hmm, Niye lan geçen gün <laughs> İbo'nun <laughs> parayı kesiyordu ya 100 lira
İbo'dan keserim oğlum.
Ondan keser.
100 lirasını kesiyordu. <laughs> Lan sen var ya çok fenasın ya. Renault'un parayı kesiyordu burada ayırıyordu.
Efendim Ümit.
100 lirasını kesiyordu.
Hayır yok. Adam adamla konuşmuştu.
Sağ ol kardeş.
Bu gibi şeyler de korkar. Yapmaz.
Az yolun neyin var?
Deli mi? Sen çek.
Yok onu yapmaz korkar da. Vallahi korkar.
He?
Yapar da öyle korkar.
Saat dört gibi geliyorum dört gibi.
Yapma İbo abi bari sen yap.
Ha? Tamam kardeş gel.
Sen bunu dökeceksin bir yere.
Hadi görüşürüz.
Köpeğe vereceğiz ya abi.
Nasıl vereceksin? Ya dökeceksin.
Abi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Oğlum.
Gazeteye yapışmaz mı?
Hı, valla yapışır.
Bana bak.
Naylon yok mu?
Bizim senin gibi götümüz başımız oynamaz oğlum.
Heh.
Biz esnafın parasını cebinde taşımak. Hemen veririz de bak geldim. Adam bak arıyor arıyor arıyorum bak ha.
Hep yalan. Hep yalan.
Ha. Kendine bir su basın. Bir bardak çayın bile yok. İbne.
Var çay oğlum git bardak al.
Aç köpek.
Git bardağını getir. Sana dedik ki git de ayran al da gel dedik.
Ayran benden, para benden, çay benden, pilav benden, ne aç.
O zaman böyle devam.
Bardak, bardak zaten senden.
Bardak benden, şeker benden, su bende.
Zaten.
Tabii canım.
Ee, ne kaldı geriye?
He.
Tabii.
Yemek kaldı.
Buradakiler de hepsi yedi şimdi.
İbo yalan mı söylüyorum ben kardeş?
Kimi kandırıyorsun?
Bardak,
Yalan söylüyorsun.
Allah aşkına söyle.
bardak konusunda haklısın.
Gibi abi canım.
Allah söyle.
Bardak konusunda haklısın.
Ulan İbo bak seni.
Lan bir şey demedim oğlum bardak bunda haklısın diyor.
Oğlum.
Derisini görmedi adam şimdi ne yapsın yani?
Hayır geride bir şey diyemiyorum Allah Allah. Yemek yapıyorsun bugün sen yapıyorsun öbürsün abi sen et alıyorsun bu tavuk alıyor arada o var.
Apo.
Abi o da yeni yeni alıştı ya.
He.
Sordun mu kardeş?
Yeni yeni alıştı abi.
Şimdi doğru konuşacağız ha. Hı, tamam.
Tamam tamam hadi.
Seni bir an müdürü zannetti. <laughs> Doğru mu diyor?
2010 model, 2010 model.
Evet ben gidiyorum.
He, hadi.
Unuttuğum bir şey var mı? Yok.
köpek, köpek de gitsin abi. Köpek de nasip değilsin.
Ben gidiyorum. Temizle lan ya lan yavşak işin adına oturuyor akşama kadar.
Evet.
Göt.
Ulan.
Koyayım da bülbül gibi öt. Arkadaşlar. Bitti yemeğimiz. Çayımız. Allah rahmet eylesin kardeşimin hatırası. Uzun zamandır atkılı odayı çekmiyoruz arkadaşlar. Atkılı odayı çekelim. Herkes gitti abi.
Nereye gitti?
Karnı doyan gitti abi.
Buran alacak.
Ne ben temizleyeceğim.
Temizleyeceksin tabi. Soğanları atıyor mu?
Bizim askerliğimiz çok abi.
Soğanları atıyor mu soğanları?
Yok abi at at. O biz kabuğu kalmış abi. Nereye, nereye yiyeceksin daha? Evet arkadaşlar. Antep atkısı gelecekti.
Bizim orada çay da kalmamış.
Ay, Antep atkısı gelmedi. Gönderiyorum kardeş dedi. Göndermedi. Gönderirsen asarız. Aha benim küçük aşkım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Son söz her zaman için kardeşim söyler. Hadi bay.